2020 yılının Ocak ayında yapılan zam ile yeni yıla mutlu giren emekli, promosyon ödemeleri ile ek geliri cebine koydu. Nisan ayında en düşük emekli maaşı 1500 TL olurken, Türkiye Emekliler Derneği'nden yeni taleple yetkililerin kapısını çaldı. TUED, en düşük emekli maaşı ile asgari ücretin eşitlenmesini istedi. Eğer talep onay görürse emeklilerin maaşı 2324 TL olacak. En düşük maaş buna göre memurlarda 3719 liradan 3860 liraya, memur emeklilerinde 2814 liradan 2921 liraya yükselecek, memurların aile yardımı da bu oranda artacak. En düşük taban emekli maaşı ne kadar olacak? SGK, SSK, Bağkurlu milyonlarca emekli alacakları en düşük emekli maaşı merak ediyordu. Emekliler için flash bir talep yeniden gündeme geldi. Ocak ayından itibaren birçok kazanım elde eden emeklilerin yeni talebi TUED tarafından kamuoyuna duyuruluyor. Ek ödeme dahil taban aylık ödemesi 1000 liradan 1500 liraya çıkarıldı. Emekli maaşlarıyla ilgili flash haber geldi. Bu yıl emekliler pek çok kazanım elde ederken, bunlardan biri de taban maaşın yükseltilmesi oldu. Ek ödeme dahil taban aylık ödemesi 1000 liradan 1500 liraya çıkarıldı. Maaşı 1500 liranın altında olan emeklilere, Nisan'dan itibaren 1500 lira ödenmeye başlandı. Bu çerçevede 650 bin emeklinin geliri arttı. Emekliler bu adımla rahatlarken, Türkiye Emekliler Derneği'nden SSK ve Bağkur sigortalılarının taban emekli aylıklarının asgari ücret seviyesine yükseltilmesi talebi geldi. Bu öneri kabul görürse, en düşük emekli aylığı 2324 liraya çıkacak, ek ödeme dahil maaşı 2324 liranın altında olan SSK ve Bağkur emeklilerinin kazancı yükselecek. Gelirlerde 824 liraya varan artış yaşanacak. Düzenlemeden, kapsamdaki emeklilerden vefat etmiş olanların hak sahibi yakınları da hisseleri oranında yararlanacak. SSK ve Bağkur emeklilerinde en düşük aylık ödemesi 1500 liraya yükselirken, yeni artış talebi heyecan yarattı. Emekli maaşlarıyla ilgili son dakika haberleri geliyor. Emekliler için 2020 kazanç yılı oldu. Ocak'ta maaşları artan, ikinci promosyonunu zamlı alma imkanına kavuşan, Ramazan Bayramı ikramiyesini erken cebine koyan emeklilerin, 650 bininin aylık geliri de 1500 liraya yükseltildi. Ekonomik İstikrar Kalkanı paketi kapsamında yapılan yasal düzenleme ile ek ödeme dahil taban aylık ödemesi 1000 liradan 1500 liraya çıkarıldı. Bu kapsamda maaşı 1500 liranın altında olan emeklilere, Nisan'dan itibaren 1500 lira ödenmeye başlandı. Bu adım emeklileri rahatlatırken, Türkiye Emekliler Derneği'nden, TÜED, SSK ve Bağkur sigortalılarının taban emekli aylıklarının asgari ücret seviyesine yükseltilmesi talebi geldi. Bu öneri kabul görürse, en düşük emekli aylığı 2324 liraya çıkacak, ek ödeme dahil maaşı 2324 liranın altında olan SSK ve Bağkur emeklilerinin kazancı yükselecek, gelirlerde 824 liraya varan artış yaşanacak. Talep kabul edilirse, ek ödeme dahil en düşük aylık 1500 liradan 2324 liraya çıkacak.
Emekli maaşlarına yüzleri güldüren zam sonrasında milyonlarca vatandaş ek ödeme, promosyon ve seyyanen zam ile ikramiye ödemelerini merak ediyor. Yaklaşık 12,3 milyon emeklinin geliri bu ay artıyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin maaşı %6,5 artırılırken, memur emeklilerine de %4 artış ve %1,5 enflasyon farkı yansıtılıyor. Emeklilerin her ay hesaplarına yatırılan paranın içerisinde, net maaşlarının %4-5'i oranında ek ödeme de yer alıyor. Maaşlar arttıkça, ek ödeme tutarı da yükseliyor. Örneğin, Aralık maaşı 3000 lira olan Sosyal Sigortalar Kurumu emeklisi, bu tutarın %4'ü oranında ek ödeme alıyordu. Enflasyon oranından kaynaklı ilave artışla birlikte aile yardımı ödeneği dahil en düşük memur maaşı 3747 liradan 4000 liraya çıktı. En düşük memur emekli aylığı ise 2523 liradan 2661 liraya yükseldi. Geçen yılın ikinci 6 aylık döneminde enflasyon %6,50 seviyesinde gerçekleşti. Bu enflasyon oranından kaynaklı olarak ilave %1,49 artışla birlikte kamu görevlileri ve memur emeklilerinin aylık ve ücretlerinde Ocak ayından geçerli olmak üzere toplamda %5,49 artış yapıldı. Aynı dönemde Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli aylıklarında ise %6,50 artış sağlandı. Emekli maaşı zam farkları ne zaman ödenecek? Memur emeklilerinin maaşları her ayın 15'inde ödeniyor. SGK emeklilerine ise ödemeler tahsis numaralarının son rakamlarına göre her ayın 17 ve 26'sı arasında yapılıyor. Yeni yıl zam farklarının da ilk maaşlarla birlikte yatırılması öngörülüyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri %6,5 zam alırken, memur emeklilerinin hakem kurulu tarafından belirlenen %4'lük artışı ise %1,5 enflasyon farkıyla %5,5'e ulaştı. Nasıl değişecek? Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin ek ödeme dahil maaşında %6,5 zam ile 76,82 ile 382,67 lira arasında artış yaşanacak. En düşük emekli aylığı buna göre 1181 lira 86 kuruştan 1258 lira 68 kuruşa çıkacak. En yüksek aylık ise ek ödeme dahil 5887 lira 20 kuruştan artış 6269 lira 87 kuruşa ulaşacak. Zamlı ödemeler bu ay emeklilerin cebine girecek. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri ayın 17'si ile 28'i arasında yeni aylıklarını hesaplarında görecek. Doktorlara 2483 Türk Lirası. Emekli sandığı kapsamındaki emekli doktorlara geçen yıl Ocak ayından itibaren her ay verilmeye başlanan ilave ödeme arttı.
Bu ay itibariyle emekli doktorların ilave ödemesi uzmanlarda 2353 liradan 2483 liraya, uzman olmayanlarda 1799 liradan 1898 liraya ulaştı. Tarih belli oldu. Emeklilere 2020'de de iki kez bayram ikramiyesi ödenecek. Tutarlarda değişiklik yapılmazsa biner lira ödenecek. Ramazan Bayramı ikramiyesinin 18-22 Mayıs, Kurban Bayramı ikramiyesinin 27-30 Temmuz tarihleri arasında ödenmesi bekleniyor. 17-27 Ocak, Sosyal Sigortalar Kurumu emeklilerine zamlı maaş. 24-28 Ocak, Bağkur emeklilerine zamlı maaş.
Emeklileri ilgilendiren bir başlık karşımızda. Emekliye aile yardımı 344 lira başlığı atılıyor. Hemen detayları inceleyelim. Emekliler promosyon, ikramiye, ek ödeme gibi uygulamalarla maaşlarına ilave gelir elde edebilirken bunlara bir yenisinin daha eklenmesi gündemde. Hem memur sendikaları hem de Türkiye Emekliler Derneği memurlara verilen aile yardımının emeklilere de ödenmesini istiyor ve Türkiye Emekliler Derneği kamu çalışanlarına ödenen aile yardımı tüm emeklilere de aile yardımı desteği olarak getirilsin çağrısını yaptı. Memur sendikaları da bu ay yapılacak Kamu Personeli Danışma Kurulu toplantısında memurlara verilen aile yardımını emeklilikte de sürsün demeye hazırlanıyor. Konu KPDK'da karara bağlanmazsa bu yıl yapılacak toplu sözleşme gündeme taşınacak. Aile yardımı talebi hayata geçerse emekliler aylık 344 liraya varan ek gelire kavuşacak ifadeleri ön plana çıkıyor. Takvim gazetesine geçiyoruz. Takvim gazetesinde emeklileri ilgilendiren bir başlık karşımızda. Emekliye aile yardımı 344 lira başlığı atılıyor. Hemen detayları inceleyelim. Emekliler promosyon, ikramiye, ek ödeme gibi uygulamalarla maaşlarına ilave gelir elde edebilirken bunlara bir yenisinin daha eklenmesi gündemde. Hem memur sendikaları hem de Türkiye Emekliler Derneği memurlara verilen aile yardımının emeklilere de ödenmesini istiyor ve Türkiye Emekliler Derneği kamu çalışanlarına ödenen aile yardımı tüm emeklilere de aile yardımı desteği olarak getirilsin çağrısını yaptı. Memur sendikaları da bu ay yapılacak Kamu Personeli Danışma Kurulu toplantısında memurlara verilen aile yardımını emeklilikte de sürsün demeye hazırlanıyor. Konu KPDK'da karara bağlanmazsa bu yıl yapılacak toplu sözleşme gündeme taşınacak. Aile yardımı talebi hayata geçerse emekliler aylık 344 liraya varan ek gelire kavuşacak ifadeleri ön plana çıkıyor.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ufak bir ara verdik. Rakamlar bize ne söylüyor? Daha da önemlisi memur maaş zammı netleşmiş oldu.
Doğru, netleşti.
Emeklilerin maaş zammı netleşmiş oldu. Merakla bekliyor izleyicilerimiz, onu da paylaşalım.
Enflasyonu bekliyorduk, yani yıl sonu enflasyonu önemliydi aslında ekonomi açısından. Biliyorsunuz yeni ekonomi programında hedef %12 idi. Merkez Bankası da hedefini %12 olarak koymuştu ama son aylarda olan gelişmeler sayesinde 12'nin de altında bir beklenti oluşmuştu ve neticede de 12'nin altında bir enflasyon ortaya çıktı. Tabii
Gerçekleşti. Enflasyon rakamları sevindirici bir yandan.
aynen.
12'nin altında olması, yeni ekonomik programın belirlediği şekliyle devam etmesi ama bir yandan da ekranların altında da son dakika gelişmesi olarak arkadaşlarımız paylaşıyor.
Doğru.
Milyonları ilgilendiren o oran da belli oldu.
6.49.
SSK ve Bağkur emeklilerine %6,49 zam olacak.
9 zam olacak. Tabii onu söyleyecektim. Yani enflasyon genel ekonomi açısından çok önemli ama yıl sonu enflasyonu, özellikle Aralık enflasyonu milyonların da maaşını etkileyen rakamı ortaya çıkartıyor. Bu da 6 aylık enflasyon. Yani Temmuz'dan Aralık'a kadar o da 6.49 oldu. Söylediğiniz gibi 6.49 zam SSK ve Bağkur emeklilerin maaşlarına direkt olarak yansıtılacak. Memurlar ve memur emeklileri ise %4 toplu sözleşme zammı alacaklar ve %5'lik Temmuz zammının üstünde enflasyon oluştuğu için de 1.49'luk fark alacaklar.
Yani 5.49'da memur ve memur emeklilerinin 5.50 diyebiliriz.
Memur ve memur emeklilerine. Evet, 5.50 diyebiliriz ona.
Yani 5,5 oranında memur ve memur emeklileri, SSK ve Bağkur emeklileri de 6.49 oranında zam alacak.
Evet. Memur emeklileri de zam alacak.
Bu rakamlar nasıl bir sonuç ortaya çıkarıyor? En düşük memur maaşları. Aslında bunları bir olasılık olarak hesaplamıştık ve siz de paylaşıyordunuz Erkan Tan'la birlikte.
Doğru. Biz genelde bunu 6.30 olarak zaten tahmin ediyorduk. Yani 12'lik enflasyona göre 6.30 olacağını ama 6.49 oldu. Bir tık daha yukarıda. Tabii bu kuruşları oynatacak ama ben arkadaşlarımdan istedim. İsterseniz birkaç rakamı da sizle paylaşayım mı?
Evet, yayında bir haber müdürünü ağırlamanın biz de konforunu yaşıyoruz şu anda.
Evet.
O rakamlar sizin de telefonunuza anlık olarak geliyor.
Doğru geliyor.
Dilerseniz o rakamları da anlık olarak paylaşalım. İlk kez bizden duyacak izleyicilerimiz de.
Evet. Doğru. Şimdi yıllık TÜFE biliyorsunuz 11.84 çıktı. Söylediğiniz aylık 0.74 çıktı. Arkadaşlarım şu anda hesaplıyorlar.
Hemen gönderecekler.
Gelsin rakamları söyleyecekler.
Biz de bu arada kolaylıklar dileyelim. Takvim Gazetesi'nde ekonomi servisine onlar da hazırlıklarını yapıyorlar.
Peki, sağ ol. Doğru, şu anda çalışıyor arkadaşlarımız. Tam rakamı verelim yanlış olmasın diye ben bekliyorum arkadaşlarımdan.
Beklentilerin...
Ama şunu söyleyebilirim. Birkaç rakam vereyim size.
Buyurun.
Taban maaşlardan bahsedeyim isterseniz. Şu şekilde.
Emekli
Mevcut en düşük Bağkur esnaf maaşı 1675 lira 22 kuruş. Bunun üstüne 6.49'luk zam gelecek.
gelecek.
Bağkur Tarım 1249 lira 19 kuruş. SSK 2000 öncesi emekli olan bir vatandaşın maaşı 1982 lira 78 kuruş. SSK 2000 sonrası emekli olan için 1181 lira 87 kuruş. Memur emekli